Kuyum Haber'den herkese merhaba. İzmir'e uzanacağız. İzmir'de yine sektörümüzün önemli paydaşlarından Altın Çantacıları ve Toptancıları Sempozyumu düzenlenecek Cuma günü. Peki kimler katılacak, neler konuşulacak? Tüm detaylarıyla bu önemli toplantıyı konuşacağız. İzmir Kuyumcular Odası Başkan Yardımcısı Sayın İlker Urgancı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum. Bütün dostlara selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz. Tabii önemli bir sempozyum ve birincisini yani ilkini düzenleyeceksiniz Cuma günü. Peki bu sempozyuma kimler katılacak?
Bu sempozyuma İzmir bölgesinde ikamet eden toptancı arkadaşlarımız, pırlanta, sarrafiye tarzında ürün satan arkadaşlarımız ve bunların personelleri. Bunun yanı sıra bilezik üreticileri ve alyans toptancıları ve üreticiler katılacak. Ortak bir platform altında İzmir'in için faydalı bir takım kararlar alabilmek.
D. D Diamond. <laughs> Aşka çok yakışıyor, değil mi?
Şimdi tabii siz de biraz söylediniz ama ilkini düzenliyorsunuz. Daha önce düzenlenmemişti böyle bir toplantı. Özellikle burada amaç nedir? Yani problemler mi masaya yatırılacak, çözüm önerileri mi konuşulacak, neler yapılacak?
Şimdi bizim buradaki en büyük amacımız Ege bölgesine ikamet eden toptancılarla beraber ki sektörde en fazla esnafla bir arada olan, onların dertlerini ve sıkıntılarını bize ulaştıracak olan ilk insan bunlar, bu meslek grubundaki arkadaşlarımız. Sektördeki sıkıntıları çözüm bulmak, birlik ve beraberlik duygusunu hep beraber sağlayarak bir takım kararlar alabilmek. Bununla da ilgili bir takım düşüncelerimiz var. Bunları da arzu ederseniz anlatabilirim size.
Tabii buyurun. Özellikle ne gibi problemler var? Hangi konular masaya yatırılacak? Hangi konular daha çok görüşülecek? Tabii bunları da öğrenmek isteriz.
Şu anda bizim sektörümüzde en büyük sıkıntılarımızdan birisi bir kuyumculuk yasasının olmaması. Mesleki açıdan hepimiz ortadayız. Yani kimin ne yaptığı, ne ettiği belli değil. Bizim amacımız bütün Türkiye'deki kuyumcular arasında, odalar arasında ortak bir platform oluşturarak merkezi bir istihbarat, merkezi bir bilgi ağı oluşturmak ve hükümet karşısında bizim faydamıza olabilecek olan kanunları çıkartabilmek için bir güç olmak, bir ses olmak. Yani İzmir bu yönde bir adım atmaya karar verdi. Bununla da ilgili zaman içerisinde bir takım çalışmalarımız olacak. Bu yapmış olduğumuz organizasyonu tüm Türkiye genelindeki tüm toptancılarla da yapmak arzusundayız. Yani ama tabii bunu yapabilmemiz için ortak bir platform oluşturmamız lazım öncelikle. Bizim ilk hedefimiz bu. Bunun dışında toptancılarla aramızda bir bilgi ağı oluşturmak istiyoruz. Bu bilgi ağı oluşturmamızın en büyük amacı batak ve art niyetli insanlara karşı, yani içimizdeki kötü insanlara karşı hepimizin birbirini korumaya çalışması, koruma altına alması. Çünkü biz bir aileyiz ve ailedeki insanlar birbirini korur. Bizim bir hedefimiz de bu.
Bunun dışında şehir içerisinde çıkan çantacı arkadaşlarımızın emniyetle koordineli bir şekilde çalışarak güvenliklerinin sağlanması. Son günlerde biliyorsunuz çok fazla olaylar olmaya başladı. Ben de geçmişte yaşadım buna benzer bir olay. Bunların dışında esnaflarımız tarafından gelen bütün toptancılara ve çantacılara özellikle İzmir ve Ege bölgesinde oda tarafından verilen izin belgelerinin sorulması, bunların çok sıkı bir şekilde denetim altına alınması. Çünkü insanlara bakıyorsunuz 2 yıl, 3 yıl bir yerde çalışıp tamam ben çantacı oldum, toptancı oldum deyip arabasını satıp, evini satıp 1 kilo, 2 kilo sermayeyle piyasaya çıkıp ucuz ürün satma mantığıyla nereden alındığı belli olmayan patentsiz malların piyasaya sürülmesi. Ki bunlar hepimizin başına artan olaylar. Çünkü bu işte hem esnaf zarar görüyor, hem toptancı zarar görüyor, hem de vatandaş mağdur oluyor. Bir sebebi de bu.
Tabii şimdi özellikle sempozyumda toptancılar var ve çantacılar var. Zaten söylediğimiz gibi sektörümüzün de önemli paydaşları. Üzücü olaylar tabii zaman zaman yaşanıyor. Tabii aklımıza da hemen bu olaylar geliyor. Söylediğiniz gibi herhalde bu sempozyumda bu olayların da önüne bir anlamda geçilmesi için ciddi adımlar atılacak gibi gözüküyor. Peki taraflardan neler bekliyorsunuz? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Özellikle hem dediğiniz gibi bir batık olayı mesela sıkıntısı yaşanıyor zaman zaman sektörümüzde. Ne gibi bir beklentiniz var özellikle katılımcılardan?
Şu anda bizim sektörümüzde bana göre kendi şahsi fikrimde en büyük problemlerden bir tanesi evrak eksikliği. Biliyorsunuz bugün bir bakkal bile herhangi bir market toptancıdan sakız veya ona benzer bir ürün aldığı zaman 500 liralık, 600 liralık ürüne dahi adamlar senet imzalatıyor. Ama biz de 100 milyarlık, 200 milyarlık hatta 1 trilyonluk sermaye veriyorsunuz ve karşında hiçbir belge yok. Almış olduğumuz sadece bir tane fiş. Bu da mahkemede siz de tabir edersiniz, helvacı kağıdı tabiriyle geçen bir belge oluyor. Bizim en büyük, bana göre en büyük problemlerimizden bir tanesi yüksek bakiyeler. Çok küçük sermayesi olan kişilere çok yüksek bakiyeler açıldığı zaman bu kişiler zaman içerisinde bunu ödemede problem yaşamaya başlıyor. Ve vitrindeki kendi altınıyla beraber diğer sermayeyi de karıştırdığı zaman sahip olmuş olduğu mal varlığını kendi zenginliği zannederek umursamaz bir şekilde harcamalar başlıyor. Ve bunun neticesinde batmalar başlıyor. Benim piyasada en büyük tespitlerimden bir tanesi bu. Arabasını değiştirmesi, evini değiştirmesi. Halbuki vitrindeki mal kendisinin değil. Bu ona verilen bir emanet. Ama bunu bir lütuf olarak değil de bir farklı bir şey olarak algılıyor demek ki. Bunun neticesinde batmalar başlıyor. Ama benim en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi piyasada görmüş olduğum çok büyük bakiyeler veriliyor. Yani bununla ilgili bir takım çalışmalar yapmak lazım. Bununla ilgili bir takım kanuni çerçeveler neticesinde karşılıklı evrak mı olur, teminat senedi mi olur veya bir ipotek mi olur? Bana göre bunun önce düzenlenmesi gerekiyor.
Yani bunun dışında bir de son zamanlarda düşük ayar has, bu hepimizin başını yakan sıkıntı olan bir problem. Ne ödüğü belirsiz kişiler tarafından piyasaya sürülen düşük haslar var. Şimdi bu düşük hasların nerede üretildiğini, ne şartlar altında piyasaya sürüldüğünü tespit edip bununla ilgili kanuni mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tabii bunlarda en büyük destekçimiz piyasada bu işi yapan arkadaşlarımızın bize sunmuş olduğu tüyolar, ipuçları, bilgiler. Biz oda olarak bunlarla mücadele etmeye kararlıyız çünkü. Bir de son zamanlarda sahte altın olayı çok fazla gündeme gelmeye başladı. Atölyeler tarafından üretilen farklı ürünlerin kopyalarını çıkartıp lazer denilen bir patent sistemiyle piyasaya sürülmesi, gümüşün altın olmayan bir ürünün altın suyuna bandırılıp çok kuvvetli bir şekilde kaplama yapılıp ayar taşında ilk anlarda altın imajının vermesi. Ama daha sonra E ile veya makasla kestiğiniz zaman her şeyin tabii meydana çıkacağı belli. Ama o ilk baştaki özellikle ürün de temiz ve düzgünse esnaflara vitrine koyarım, satarım mantığıyla bu ürünü alıp hem kendi mesleki açıdan itibarımızı düşürmesi hem de gelen toptancılara bu ürünü hurda olarak verip ondan da zarara uğramasını sağlaması. Bununla ilgili bir takım çalışmalar yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tabii söylediğiniz gibi bütün paydaşlar da birbirine bağlı. Özellikle pek çok probleme de değindiniz. Bu konuyla ilgili somut olarak peki atılması gereken adımlar ve bu adımları kimin atması gerekiyor? Özellikle tabii odalarımız bir yandan çalışıyor ama kanuni düzenleme mi lazım bunların yoluna girebilmesi için? Mesela söylediğiniz evrak olayı, mesela evraksız bir çalışma şekli var daha genellikle. Bunlar için bir kanuni düzenleme mi şart yoksa belli kurumlar mı harekete geçmesi lazım? Nasıl çözüm bulunacak bu problemlere?
En büyük çözecek olan kurum odalar. Yani odalar bu işe kendisini el atması lazım. Toptancılar arasında ortak sempozyumlar düzenleyerek, Türkiye genelinde bunu yayarak bu işin bir yetkili merciler tarafından kontrol altına alınabilip bütün esnaflara bu imkanı sunabilmesi gerekiyor. Yani nasıl bankalar kendi aralarında bir bankalar birliği var. Bir TC'sine girdiğiniz zaman adamın bütün seceresi, her şeysi orada gözüküyor. Bugün bir araba kiralarken bile o sistemden faydalanıyorlar. Bizim de buna benzer bir sistemden faydalanabilmemiz lazım. Yani insanlar buraya kayıt olup, bütün esnaflarımız buraya kayıt olup burada kendilerine bir puanlama sistemiyle ticaretteki aktifliği veya pasifliği orada her şey gözükebilir. Yapmış olduğu ufacık bir leke oraya siciline işlendiği zaman mutlaka bu Türkiye genelindeki bütün toptancılar tarafından görülebileceğini bildiği için yapmış olduğu ticarete ona göre dikkat edeceğini düşünüyorum. Yani buna benzer bir şey olabilir. Yani ben tabii bu kanunlardan çok fazla anlamıyorum. Yani bu sadece benim şahsi gözlemim.
Hı hı.
Bankacının kullanmış olduğu sisteme benzer bir sistem kullanarak bir puanlama sistemi olabilir mesela. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Hı hı. Tabii özellikle söylediğiniz gibi bu organizasyon şu an için Ege bölgesi. Ama diyorsunuz ki biz bunu tüm Türkiye'deki toptancı ve çantacılarla birlikte mi yapmak istiyoruz diyorsunuz.
Tabii bunu tabii odalar nezdinde birleşerek. Ya, bana göre Türkiye'de şu anda bütün odaların, derneklerin, kuyumculuk sektörüne ilgili bahsediyorum. Hepsinin ortak bir çatı altında bir konfederasyon tarzı bir şey oluşturup merkezi bir yere bağlı kalıp ortak hareket etmesi lazım. Bu ortak hareket etmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi bana göre hükümetin karşısında bizim için faydalı olacak olan kanunları çıkartmakta daha güçlü oluruz ve daha yüksek sesli bir ses getirmiş oluruz. Nerede çünkü birlik, kuvvet, orada mutlaka bir fayda olacaktır. Onu düşünüyorum.
Hı hı. Tabii yine konu geldi federasyon olayına. Özellikle kuyumcu odalarının birleşmesi, bütün kuyumcuların tek çatı altında buluşması, bir federasyon çalışması. Tabii bu bir temenni ama umarız kısa sürede de bu hayata geçer. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi belli kararları alabilmek için de herhalde birlikte bir çatı etrafında, çatı altında toplanmak önemli gibi gözüküyor.
Tabii mutlaka. Yani bizim İzmir Kuyumcu Odası olarak yapabileceğimiz sadece Ege bölgesinde belli miktardaki esnafla olan problemleri çözebilmek. Bunlarla ilgili çözümler üretebilmek. Ama bizim İzmir'deki arkadaşlarımız mesela çok farklı bölgelere gidiyor. Ege bölgesine, İç Anadolu bölgesine, Doğu Anadolu bölgesine giden arkadaşlarımız var. Bunların da orada yaşamış olduğu bir takım sıkıntılar var. Yani İzmir'deki sıkıntılar çözdüğün zaman, oradaki sıkıntılar devam ettiği zaman değişen bir şey olmayacak ki. Yine aynı şekilde sıkıntılar devam edecek. Biz hala birbirimizle olan problemlerimizi çözmediğimiz zaman hala bu sıkıntıları biz yaşamaya devam edeceğiz. Önce kendi içimizdeki problemleri, sıkıntıları çözelim ki dışarıya daha karşı, daha böyle bir pozitif bir imaj vermiş oluruz vatandaşa karşı da. Biz hala birbirimizi baltalıyoruz esnaflar olarak. Birbirimizin malına çamur atıyoruz. Birbirimizin ayrınla ilgili bir takım olumsuz cümleler söylüyoruz. Vatandaşın kafasında bu bilgi kirliliği yaratıyor. Biz önce hepimiz bir aile olduğumuzu, kol kırılır, yen içinde kalır düşüncesiyle önce aile olduğumuzu bilip ona göre birbirimize karşı sahip çıkmamız gerekiyor. En büyük sıkıntılardan bir tanesi şu an bana göre mesela sektörde rekabet, fiyat kırmalar, üründeki fiyat bozmalar, bunun dışında esnafımızın satmış olduğu ürüne karşı çamur atmalar. Mesela ben kendi kulağımla duydum. Bir vatandaş 8 ayar ürün almış, Alışveriş yapmış olduğu kuyumcuya geliyor. Ben diyor böyle böyle bir ürün aldım, bir bakar mısın diyor. Abla diyor sen diyor ne yaptın diyor. Kadın şaşırdı. Ne oldu, ne yaptım dedi. Ya dedi bu dedi kanser yapar. Kadın bozuldu etti gitti gidivermeye dedi. Ben de bozuldum. Çünkü ben de 8 ayar satıyorum ve benim satmış olduğum ürüne kanser yapar diyor. Yani işte bu tip bozuk zihniyetleri önce içimize temizlememiz gerekiyor. Vatandaş çünkü bunlara inanıyor.
Evet. Bunlar önemli uyarılardı. Benim sorularım bunlardı İlker Bey. Var mıdır sizin eklemek istediğiniz?
Tabii bizim İzmir'de şu anda yapmak istediğimiz bir hareketimiz daha var. Ege bölgesindeki bütün toptancı arkadaşlarımıza, mesleği yapan bütün pazarlamacı arkadaşlarımıza Ege bölgesinde esnaflar tarafından geçerli olacak, kabul görecek bir kimlik kartı şu anda dağıtmaya başladık. Perakendeci esnaflarımızın gelen toptancılardan mutlaka odanın satış izin belgesini talep etmesi bizim bu kontroller sağlayabilmemiz açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz bu hafta esnaflarla da konuştuğumuz zaman, toptancılarla konuştuğumuz zaman patentsiz mal satmamaları konusunda bir de Anadolu'ya son zamanlarda gelen bir takım küçük atölyeler başladı. Atölyelerde üretilen mallar atölyeci tarafından toptancıya verilmeyip direkt esnafa geliyor. Elinde kalan ürünü çok uygun cüzi fiyatlara verip gidiyor. Sadece atölye dönsün, o haftayı kurtarayım düşüncesiyle. Ama tabii bunun akabetinde toptancıların esnaflarla yaşayabileceği problemler düşünmüyor. Mesela bizim bu hafta konuşacağımız konular arasında bu da var. Yani bununla ilgili bizi uyarmaları, ne yürüyü belirsiz kişilerin piyasaya girmemesi. Tabii burada en fazla iş perakendeci esnafımıza düşüyor. Yani 3 santim, 5 santim daha uygun düşüncesiyle kendisine bir daha hizmet vermeyecek olan insanlardan hizmet almaması. Bununla ilgili görüşmeler, konuşmalar da yapacağız bu hafta nasipse.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Önemli bir sempozyum. Başarılar diliyoruz ilk sempozyumumuza. Kolaylıklar da diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Hayırlı görevler diliyorum. İyi günler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi İzmir'de önemli bir sempozyum var. Sektörümüzün önemli paydaşları, toptancılar, altın çantacıları bir araya gelecek. Tüm sorunlar masaya yatırılacak, çözüm önerileri aranacak. Tabii bunun devamının da gelmesi planlanıyor. İşte bu önemli sempozyumun ayrıntılarını konuştuk. İzmir Kuyumcular Odası Başkan Yardımcısı Sayın İlker Urgancı bize bilgileri aktardı. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.